Merhaba, ben Dilek Yildirim. 20 Kasım 2020 EMCC konferansında sizlerle süpervizyon ve dönüşümü konuşuyor olacağız. Hızla değişen bu dünyada hepimiz değişiyoruz, dönüşüyoruz. Yaşam şeklimizle, iş yapış şeklimizle yepyeni davranışlar ediniyoruz, edinmek zorunda kalıyoruz. Her zaman ve özellikle bu dönemde bir durmak, düşünmek, yenilenmek için güvenli bir alana ihtiyacımız var. Süpervizyon bu güvenli alanı sağlayan, birlikte diyaloglar yürütebildiğimiz, yarattığımız etkiye birçok mercekten bakabildiğimiz bir araç. İşte tam da bu nedenle biz sizle süpervizyon ve dönüşümü konuşmak istedik. İnsanız, insanla çalışıyoruz. İnsanla çalışan bütün disiplinlerde olduğu gibi bizim de süpervizyon almamız, mesleğimizdeki bilgeliği arttırmamız çok kıymetli. Hepinizi konferansa bekliyoruz. Sevgiler.